Balyoz davasındaki tutuklu yakınları sessiz çığlık eylemleriyle seslerini duyurmaya devam ediyor. Tutuklu yakınları İstanbul, Gölcük ve Ankara'da bir araya geldi. Eylemlerde balyoz davası kararları bir kez daha protesto edildi. Balyoz davasında tutuklu bulunan komutanların yakınları seslerini duyurmak için sessiz çığlık adını verdikleri eylemlerini Ankara, Gölcük ve İstanbul'da yaptı. İlk adresimiz Gölcük. Tutuklu yakınları Donanma Komutanlığı önünde bir araya geldi.
Bizler ve bu eylemlerimiz artarak devam edecektir. Bunu Türkiye'nin her yerinde yapmaya gayret edeceğiz.
İstanbul'daki buluşma noktası da Beşiktaş Adalet Anıtı'ydı. Eylemde tutuklu Albay Faruk Doğan'ın mektubu okundu. Albay Doğan'ın mektubunu eşi Dilek Doğan okudu.
Atıldı. Tanığımız var dedik, dinlemediler. Bu belge sahte dedik. Baksanıza iki bin üç tarihli belgede iki bin dokuz senesinde kurulan şirket ne arıyor olabilir dedik. Bununla ilgili yirmi üç tane rapor getirdik. Kale bile almadılar. Biz yoktuk, yurt dışındaydık dedik. Pasaport koyduk, hayır dediler. bin dokuz yüz seksende darbe karşıtı diye gözaltına alınıp işkence görmüş adama şimdi sen darbecisin dediler. on sekiz yıl yatacaksın dediler. Bizim o zalimlere söyleyecek sözümüz kalmadı.
Kimi babasını, kimi ise oğlunu istedi.
Ben babamı çok özlüyorum. Yanıma gelmesini istiyorum. Babam ve bana bunu yapanları asla affetmeyeceğim.
Komutan yakınlarına Silivri Nöbet Çadırı sorumlusu Hıdır Hokka da destek verdi.
Genel kurmayımızı içeri atarak, Türk ordusunun güzide subaylarını hapishanelere, hücrelere tıkarak bugünse Avrupa'dan, NATO'dan general ithal etmektedirler. Patriotların başına Amerikan generallerini, Amerikan komutanlarını getirmektedirler.
Ankara'da sessiz çığlık eyleminin adresi Sakarya Meydanı'ydı. A D D Genel Başkanı Tansel Çolaşan, C H P Milletvekili Birgül Ayman Güler ve İşçi Partisi Ankara İl Başkanı Teoman Alver, komutan yakınlarına destek için Sakarya Meydanı'ndaydı.